Kendini seçtiğin gün hayatın da seni seçmeye başlar. Bazı insanların çevreleri üzerinde neredeyse doğaüstü bir kontrol kurabildiklerini hiç fark ettiniz mi? Bağırmazlar, yalvarmazlar. Hiçbir şey söylemeden yalnızca geri çekilirler ve bir anda her şey değişir. Ortamın enerjisi dönüşür. İnsanlar düşünmeye, sorgulamaya, peşinden koşmaya ve bir şeyler hissetmeye başlar. Aynı şeyi sizin yaptığınızı hayal edin. Her şeye anında tepki vermeyi bıraksaydınız, otomatik yanıtlar yerine sessizliği, patlamalar yerine geri çekilmeyi seçseydiniz ne olurdu? Asıl mesele burada ortaya çıkar. Duygusal, fiziksel ve psikolojik olarak her zaman ulaşılabilir olmayı bıraktığınızda çevrenizdeki dünya bir tür krize girer. Çünkü insanlar sizin tepkilerinize, dürtülerinize ve öngörülebilirliğinize alışmışlardır. Ancak geri çekildiğiniz gün oyun değişir ve sizi tanıdıklarını zannedenler aslında sizin hakkınızda hiçbir şey bilmediklerini fark ederler. Carl Jung şöyle der: Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi daha iyi anlamamıza yardım edebilir. Şimdi bunu düşünün. Siz erişilemez olduğunuzda kim gerçekten çaresiz kalıyor? Kim sinirleniyor? Kim sizden küçük bir duygu kırıntısı koparmak için sizi kışkırtmaya çalışıyor? Bu durum sizden çok karşınızdaki kişi hakkında daha fazlasını açığa çıkarır. Dahası farkında olmadan ne kadar manipüle edildiğinizi gösterir. Kendinizi memnun etmeye, huzuru korumaya ve aslında hiçbir zaman gerçekten sizinle olmamış insanları kaybetmemeye çalışıyorsunuz. Her zoraki evet, her anlık yanıt ve her duygusal tepkiyle enerjinizin bir parçasını veriyorsunuz. Peki günün sonunda geriye ne kalıyor? Yorgunluk, hayal kırıklığı ve açıklayamadığınız bir boşluk. Bunun nedeni açıktır. Sessizliğinizin bir dakikasını bile hak etmeyen insanlar için fazla müsaitsiniz. Bu, dünyaya sırtınızı dönmekle ilgili değil, kendinizi seçmekle ve Jung'un bireyselleşme dediği süreci öğrenmekle ilgilidir. Otantik bir bütünlüğe ulaşma yolu, sessizliğin binlerce tartışmadan daha güçlü olabileceğini anladığınız anda başlar. Geri çekilme, farkındalıktan doğduğunda ve bir kaçış olmadığında büyük bir güçtür. Şimdi size doğrudan soruyorum. Başkalarının duyguları tarafından daha ne kadar kontrol edilmeye devam edeceksiniz? Birisi yaranıza dokunduğunda daha ne kadar süreyle bir kukla gibi tepki vereceksiniz? Belki de o ipleri kesmenin, geri çekilmenin ve bir gizem haline gelmenin zamanı gelmiştir. Çünkü müsait olmayı bıraktığınızda her şey değişir.
Size hep müsait olmanız öğretildi. Lütfen demek için, hemen cevap vermek için, hayır demek istediğinizde bile evet demek için. Çocukluğunuzdan beri değerinizi başkalarına ne kadar açık ve ulaşılabilir olduğunuzla ölçmeniz gerektiğine inandırıldınız. Oysa size kimsenin yeterince açık söylemediği bir gerçek var. Aşırı müsaitlik bir erdem değil, bir hapishanedir. Her zaman ulaşılabilir olmanız gerektiğine inanmaya devam ettiğiniz sürece manipüle edileceksiniz, tükeneceksiniz ve bir gün artık işe yaramadığınız an unutulacaksınız. Neden mi? Çünkü her zaman müsait olmak sizi öngörülebilir kılar ve öngörülebilir olan her şey bir araca dönüşür. İnsanlar sizi duygusal bir acil durum düğmesi gibi kullanmaya başlarlar. Dikkat çekmek, rahatlamak ya da onaylanmak istediklerinde bir düğmeye basar gibi sana ulaşırlar ve sonra seni yeniden rafa kaldırırlar. Çoğu zaman bunu fark etmezsin. Çünkü herkes için ulaşılabilir olmanın bir gün birinin de senin için ulaşılabilir olmasını sağlayacağı yanılgısına kapılmışsındır. Oysa hayat böyle işlemez. Carl Jung'un persona kavramı tam da bu noktada önem kazanır. Kabul görmek, sevilmek ve tanınmak için taktığımız o maske bizi aşırı ulaşılabilir kılan şeydir. Boğuluyor olsan bile sorun değil dersin. Yorgun olsan bile mesajlara anında cevap verirsin. Kendini açıklamaya, haklı çıkarmaya, bir şey borçluymuşsun gibi kendini savunmaya çalışırsın. Ancak gerçekte başkalarının sahnesinin merkezine kendini ne kadar çok yerleştirirsen, kendinden o kadar uzaklaşırsın. Her zaman ulaşılabilir olmak, kendini terk etmenin ince fakat derin bir biçimidir. Onay aramanın, reddedilmekten kaçınmanın ve başkalarının senin hakkındaki imajını kontrol etmeye çalışmanın gizli bir yoludur. Fakat bu kontrolün bir bedeli vardır. Huzurun ve hayati enerjin. Sanki sonsuzmuş gibi dağıtılır ama aslında çok sınırlıdır. Seni her zaman ulaşılabilir görmek isteyen insanlar aslında seni değil, senin sağladığın şeyi isterler. Doğrulama, arkadaşlık, dikkat dağıtma, duygusal rahatlık. Ne zaman değişsen, sınır koysan, tepki vermeyi reddetsen, aynı insanlar sinirlenir, seni suçlar, tuhaf olduğunu söyleyebilir. Sebep senin değişmen değildir. Onlar için işlevsel olmaktan çıkmandır. Ve en acı gerçek şudur. Ne kadar ulaşılabilir olursan insanlar sana o kadar az değer verir. Çünkü çok bulunan her şey değersizleşir. Kimse çaba göstermeden sahip olduğu bir şeyi takdir etmez. Her zaman orada olan bir noktadan sonra görünmez olur. Bu yüzden durup düşünmek gerekir. Zamanını kim gerçekten hak ediyor? Dikkatini kim hak ediyor? Varlığını, dinlemeni, hatta yokluğunu kim hak ediyor? Bu soruları cevaplamadan önce temel bir şeyi anlamak gerekir. Neden bu kadar hızlı tepki veriyoruz? Neden bu kadar çabuk pes ediyoruz? Bu otomatik tepki verme, açıklama yapma ve memnun etme dürtüsünün altında ne yatıyor?
Cevap, Jung'un psişik enerji dediği kavramdadır. Jung, insan zihnini sonuçsuz uyaranlara tepki veren mekanik bir sistem olarak görmedi. Zihni sınırlı bir enerji sistemi olarak kabul etti. Her düşünce, her duygu ve her eylem bu enerjiden pay alır. O halde asıl soru şudur. Enerjinizin nereye gideceğini siz mi seçiyorsunuz? Yoksa başkalarının sizin yerinize karar vermesine izin mi veriyorsunuz? Her dürtüsel tepki verdiğinizde, hak etmediğiniz bir eleştiriye, kendinizi savunduğunuzda, dikkatinize değmeyen bir provokasyona yanıt verdiğinizde, haklı olduğunuzu kanıtlamak için boş tartışmalara girdiğinizde, sizi önemsemeyenleri memnun etmeye çalıştığınızda, işte o anda psişik enerjinizi boşa harcıyorsunuz. Sizi beslemeyen, büyütmeyen şeylere iç gücünüzü sunuyorsunuz. Jung'un direndiğin şey devam eder sözü tam olarak bunu anlatır. Ne kadar çok tepki verirsen, kendini o kadar çok bağlarsın. Bu nedenle duygusal olarak tükenmiş insanlar zayıf değildir. Yalnızca enerjilerini yanlış yönlendirmişlerdir. Ve sürekli bitkin yaşayan birinin başına gelen şey bellidir. Savunmasız hale gelirler. Savunmasız olduğunda kolay hedef haline gelirsin. Manipülatif, fırsatçı ya da duygusal olarak bağımlı kişiler bunu hemen fark eder. Enerjini korumayı bilmediğini, her uyarana tepki verdiğini, herkesi memnun etmeye çalıştığını görürler ve bundan faydalanırlar. Jung'a göre sağlıklı bir ruh, enerjiyi kendi sistemi içinde tutmayı bilen ruhtur. Bu, suçluluk duymadan hayır diyebilmek, korkak hissetmeden sessiz kalabilmek ve harekete geçmeden önce gözlem yapabilmektir. Gerçek güç, sürekli tepki vermekte değil, ne zaman ve nasıl hareket edeceğini seçme becerisinde yatar. Bu da ancak kendi dürtülerini tanıyacak kadar kendini iyi tanıdığında mümkündür. Kaç kez çözümlenmemiş bir konuşma ya da olay yüzünden uykusuz kaldığını hatırlıyorsundur. Kaç kez saatlerini ne söylemen gerektiğini düşünerek birinin sana neden kötü davrandığını anlamaya çalışarak geçirdin. İşte bu hiçbir karşılık almadan tüketilen enerjidir. Çoktan bitmesi gereken durumların hayaletlerini diri tutarsın. Sadece tepki vermekte ısrar ettiğin için var olan dinamikleri beslersin. Psişik enerji iyi korunduğunda bir kuvvet alanı gibi çalışır. Söz söylemeden saygı uyandıran bir varlık oluşturur. Ama kötü yönetildiğinde insan görünmez, tepkisel ve kırılgan hale gelir. Dünya ise kolay pes edenlere merhamet etmez. Bu nedenle önce kendi tetikleyicilerini gözlemlemen gerekir. Seni otomatik olarak tepki vermeye iten şey nedir? Merkezini kaybettiren durumlar hangileridir? Enerjinin kaçtığı yer tam olarak burasıdır.
Bu farkındalık soğuk ya da kayıtsız olmak için değil, kendin üzerinde hakimiyet kurmak ve seçici olmak için gereklidir. Jung'un en önemli tespitlerinden biri şudur. Enerjini koruduğunda başkalarının senin üzerine yerleştirdiği projeksiyonları kırarsın ve bu onları rahatsız eder. Çünkü sessiz manipülasyonun karanlık alanına giriyoruz. Tepkilerinin bilinçli seçimler olduğunu sanırsın. Fakat çoğu programlanmıştır. Bunu anlayanlar seni kolayca yönlendirir. Fırsatçı insanların bağırmasına gerek yoktur. Yalnızca sende açık kalan düğmelere dokunurlar ve sen her zaman yaptığın gibi tepki verirsin. Jung buna projeksiyon der. İnsanların kendilerinde görmek istemedikleri şeyleri başkalarına yansıttıkları psikolojik süreç. Ancak çoğunun fark etmediği başka bir yön daha vardır. Sen bir yandan bu projeksiyonların hedefi olursun. Duygusal olarak ne kadar ulaşılabilir olursan bu yansımalar için o kadar boş bir tuval haline gelirsin. Bunu tanıyorsundur. Sadece kriz anında sana ulaşan o arkadaş, sürekli günü kurtarman için sana yaslanan partner, seni övüp dururken yalnızca işine yaradığın sürece yanında olan kişi. Bunlar tesadüf değildir. Senin kim olduğunla ilgili değil, oynadığın ve onlara izin verdiğin rolle ilgilidir. Peki neden bu rolü kabul edersin? Çünkü hayal kırıklığına uğratmaktan, sevilmemekten ya da terk edilmekten korkarsın. En etkili manipülasyon bağırarak yapılmaz. Sessizliğin içinde size suçluluk hissettirilerek, başkalarına bir şey borçlu olduğunuzu düşünmeniz sağlanarak gerçekleşir. Hazır olmanız, yardım etmeniz, anlamanız gerektiğine inanırsınız. Bunu yapmanın içinizi tükettiğini bilseniz bile. Asıl mesele şudur. Manipülatörün sizi açıkça kontrol etmesine gerek yoktur. Yalnızca sizin aynı şekilde tepki vermeye devam etmenizi ister. Ancak tepki vermeyi bıraktığınızda oyun bozulur. Hayır demeye başladığınızda, sessizlikle karşılık verdiğinizde, kendinizi açıklamak yerine geri çekildiğinizde projeksiyonlar çatlamaya başlar. Size taktıkları maske düşer ve bu onları huzursuz eder. Çünkü artık kim olduğunuzu bilemezler. Daha da önemlisi, şimdi kendilerine bakmak zorunda kalırlar ve herkes bu gerçekle yüzleşmeye hazır değildir. Sizin ulaşılmazlığınız onlar için tehdide dönüşür. Çünkü kendi boşluklarıyla kalmalarına neden olur. Sunduğunuz sessizlik, duymak istemedikleri iç gürültüyü ortaya çıkarır. Ardından eleştiri gelir, drama gelir. Yanlış olduğunuz için değil, artık onlar için uygun bir ayna olmayışınız yüzünden. Jung şöyle der: Işık figürleri hayal ederek aydınlanmayız. Karanlığı bilinçli hale getirerek aydınlanırız.
Siz geri çekildiğinizde, döngüyü beslemeyi bıraktığınızda diğerlerinin gölgesi ortaya çıkar. Bu, sizi her zaman bir kaçış kapısı olarak kullananlar için dayanılmazdır. Peki, kendinizi korumak için yanlış anlaşılmanın, reddedilmenin, hatta saldırılmanın getirdiği rahatsızlığa dayanabilecek misiniz? Kopuştan sonra gelen sessizliğe katlanabilecek misiniz? Çünkü tam da o sessizlikte yeni bir güç doğar. Modern dünya gürültülüdür. Herkes duyulmak ister. Hızlı yanıtlar, bitmek bilmeyen tartışmalar, kendi huzuruna mal olan kanıtlama çabaları. Fakat çok az kişinin bildiği ve daha az kişinin ustalaştığı bir güç vardır. Sessizliğin gücü. Bu, pasifliğin ya da korkaklığın sessizliği değil, bilinçli, stratejik ve berrak bir sessizliktir. Yokluk değil, güçlendirilmiş bir varoluş halidir. Jung için sessizlik bir boşluk değil, içsel dönüşümün toprağıdır. Tepki vermeyi bıraktığında gözlemlemeye başlarsın. Gözlemledikçe daha önce görülmeyen kalıplar belirir. Duygusal tekrarlar, manipülasyon stratejileri, kendini sabote etme döngüleri. Sessizlik berraklık yaratır ve berraklık sizi kontrol etmeye alışmış insanlar için tehlikelidir. Bazı insanların siz cevap vermediğinizde, kendinizi açıklamadığınızda ya da basitçe ortadan kaybolduğunuzda nasıl paniklediğini fark ettiniz mi? Bu sizi özledikleri için değil, sessizliğinizin onların hikayeyi kontrol etme gücünü elinden alması yüzündendir. Siz konuşurken hala oyunun içindesinizdir. Ama sessiz kaldığınızda kuralları siz değiştirirsiniz ve bu sizin tepkinizle beslenen herkesi dengesizleştirir. Gerçek sessizlik sesin yokluğu değildir. Kendi enerjin üzerinde ustalık kazanmak, başkalarının duygularının seni aşağı çekmesine izin vermemek, değmeyecek savaşlara girmemeyi bilinçli şekilde seçmektir. Jung'un bireyselleşme dediği süreç, gerçekten kim olduğun haline gelme, tam da bu mesafeyi gerektirir. Çünkü ancak sessizlikte, dünyanın müdahalesi olmadan kendini gerçekten duyabilirsin. Ancak kandırılmayın. Sessizliğin bir bedeli vardır. Bu bedel sizi yalnızca oynadığınız rol için değer veren insanlardan uzaklaştırır. Sizi yalnızca kendi projeksiyonlarıyla görenler için anlaşılmaz kılar. Başkaları sizin soğuk, mesafeli veya kibirli olduğunuzu düşünebilir. Ancak tüm bunlar sizin derinliğinizle değil, yalnızca sizin faydanızla ilgilenenlerin tepkisidir. Ve işte acı gerçek. Sessizlik, yanlış anlaşılmayı göze almayı gerektirir. Olgunlaştıkça sözcüklerinizde daha seçici olursunuz. Çünkü her cümlenin enerjik bir yatırım olduğunu anlarsınız ve herkesin sizin gerçeğinize erişmeyi hak etmediğini fark edersiniz. Bazen sessizlik geri çekilme değil, egemenliktir. Sessizlik, kimseye hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmayanların dilidir. Rahatsız edicidir. Çünkü diğerini kendi düşünceleri ve iç gürültüsüyle baş başa bırakmaya zorlar. Bu rahatsızlık, herhangi bir argümanın ortaya koyabileceğinden çok daha fazlasını ifade eder.
Yokluğunuzu açıklamanıza gerek yoktur. O kendi kendini açıklar ve bundan tehdit hissedenler kendi kontrollerini sürdürmek için sizin dengesizliğinize ne kadar bağımlı olduklarını ortaya koyar. Ancak en güçlü sessizlik, diğerini rahatsız eden değil, sizi içeriden yeniden inşa eden sessizliktir. Bu sessizlik sizi dış onaydan bağımsız, başkalarından özgür olan kendi merkezinize bağlar. İşte bu içsel alanınızdır. Özünüzle yeniden bağlantı kurmanız, hayati enerjinizi geri kazanmaya başlamanız gereken yerdir. Tüm bunları entelektüel olarak anlamanın bir faydası yoktur. Eğer pratikte hayır demek istediğinizde evet demeye devam ederseniz, rahatsız eden mesajlara yanıt vermeye, boş konuşmalara katılmaya ve yalnızca eylemsizlikten var olan ilişkileri sürdürmeye devam ederseniz, eylemsiz farkındalık yalnızca başka bir kendini aldatma biçimidir. Gerçek dönüşüm, seçici olmaya kesin olarak karar verdiğinizde başlar ve bu duygusal disiplin gerektirir. Bilinçli ulaşılamazlık, soğuk, kibirli veya kayıtsız olmakla ilgili değildir. Artık herhangi bir zamanda, herhangi bir nedenle kimseye ulaşılabilir olmamakla da ilgili değildir. Bu, kendi enerjinizin, kendi zamanınızın ve kendi huzurunuzun kontrolünü ele almakla ilgilidir ve bu küçük eylemlerle başlar. Hemen yanıt vermemek, tepki vermeden önce nefes almak, kaosa sürüklenmeden önce bir tartışmadan ayrılmak veya suçluluk duymadan telefonunuzu kapatmak. Bugün ilgilenmiyorum, karışmayacağım demek değildir. En önemli kısmı yokluğunuzu haklı çıkarmanıza veya sessizliğinizi açıklamanıza gerek olmamasıdır. Kendinizden başkalarına hiçbir şey borçlu değilsiniz ve bu birçok insan için affedilemezdir. Çünkü kendinizi açıklamayı reddettiğinizde diğer kişinin sizi her zaman yardımcı, anlayışlı ve ulaşılabilir biri olarak belirli bir duygusal anlatı içinde tutma gücünü elinden almış olursunuz. Carl Jung, her bireyleşme sürecinin bir izolasyondan geçtiğini anlamıştı. Ancak bu depresif bir izolasyon değil, kutsal bir izolasyondur. Dünyanın müdahalesi olmadan kendi sesinizi dinlemeyi yeniden öğrendiğiniz içsel bir geri çekilme zamanıdır. Kimliğinizi başkalarının bakışlarına göre değil, kendi merkezinize göre yeniden inşa ettiğiniz bir zamandır. Evriminiz için iyi bir termometre mi istiyorsunuz? Siz daha çekingen olduğunuzda sizden uzaklaşanları gözlemleyin. Tepki vermeyi bıraktığınızda sizi kışkırtmaya çalışanları gözlemleyin. Sonunda kendinizi korumaya başladığınızda sizi değişmekle suçlayanları gözlemleyin. Bu tepkiler yanlış olduğunuzun işareti değil, kendinizi özgürleştirmeye başladığınızın kanıtıdır.
Ulaşılamaz olmak ilk başta rahatsız edicidir. Suçlu hissedebilir, bencil olduğunuzu düşünebilirsiniz. Sert olduğunuz söylenebilir. Ancak tüm bunlar dekonstrüksiyon sürecinin doğal parçalarıdır. Hayatınızı kendinizi ikinci plana atmaya şartlandırılarak geçirdiniz. Bu nedenle değişimin sadece sizde değil, eski versiyonunuzdan faydalanan herkeste rahatsızlık yaratması normaldir. Bilinçli ulaşılamazlık kendi kaderinizi tayin etmenin temelidir. Dünyaya hayır dediğinizde kendinize evet diyorsunuz. Toksik bir ortamdan çekildiğinizde huzurunuzun herhangi bir sahte bağlantıdan daha değerli olduğunu yeniden teyit ediyorsunuz. Kendinizi açıklamayı bıraktığınızda az sayıda kişi tarafından bile olsa saygı görmeye başlıyorsunuz. Ancak herkes bu tür bir varlığa hazır değildir. Çünkü sizin duygusal yokluğunuz yüzleşmek istemedikleri yaraları ortaya çıkarır. Kontrolü sürdürmek için sizin duygusal kaosunuza ne kadar bağımlı olduklarını gösterir. Ve tam bu noktada kopuş gelir. Kopuşla birlikte acı gelir. Yalnızlık ve yabancılaşma aslında kendinizi özgürleştirirken bir şeyleri kaybetmiş hissi uyandırır. Peki uzaklaşmadan sonra ne gelir? Sessizlikten doğan şey nedir? Herkese karşı ulaşılabilir olmayı bıraktığınızda derin bir dönüşüm başlar. Önce sessizlik gelir. İçinizde çığlık atan, doğru şeyi yapıp yapmadığınızı, çok sert davranıp davranmadığınızı, sizi seven insanları kaybedip kaybetmediğinizi sorgulatan rahatsız edici bir sessizlik. Ancak zamanla bu sessizlik dönüşür. Temizlenmeye, sakinleşmeye, iyileşmeye başlar. Ardından yalnızlık gelir. Ama bu yokluğun yalnızlığı değildir. Bu tam mevcudiyetin, kendinle olmanın yalnızlığıdır. Güçlünün yalnızlığıdır. Artık başkalarını yakın tutmak için kendine ihanet etmeyen birinin yalnızlığıdır. Böylece bir zamanlar karmaşanın hakim olduğu içsel alanda berraklık belirir. Kaygının yerine huzur gelir. Muhtaçlığın yerine yeni bir güç ortaya çıkar. Kendi içinde bütün olmanın gücü. Carl Jung, bireyselleşme sürecinin, gerçekte kim olduğunuz olmanın, kendinizi kolektiften ayırmanın, maskeyi çıkarıp bir süre yalnız yürüyebilmenin gerektirdiğini söylemiştir. Ulaşılamaz olmaya karar verdiğinizde tam olarak bunu yaparsınız. Dünyadan kaçmıyor, kendinize geri dönüyorsunuz. Tepki veren biri olmaktan çıkıp yaratan biri olduğunuz noktaya geliyorsunuz. Koşullar tarafından şekillendirilmeyi bırakıp gerçekliğinizi içeriden şekillendirmeye başlıyorsunuz. Sizin yokluğunuzdan rahatsız olan insanlar aslında sizi asla istemediklerini ortaya koyarlar. Sadece sizin oynadığınız rolü istiyorlardı. Artık o kalıba uymadığınız için ne yapacaklarını bilemezler ve bu durum sizi özgürleştirir. İnsanları kaybedeceksiniz ama kendinizi bulacaksınız. Kendinizi bazı yerlerden uzaklaştıracak ancak özünüzü yeniden keşfedeceksiniz. Yanlış anlaşılacaksınız ama sonunda saygı görmeye başlayacaksınız.
Çünkü artık herhangi bir şeye her zaman müsait olmadığınızda değerli, nadir ve unutulmaz olursunuz. Ve aldanmayın. Bu bir yeniden doğuş, yeni bir başlangıçtır.